Merhaba arkadaşlar, Coğrafyanın Şifreleri adlı kanalımıza hoş geldiniz. Daha önceki videolarımızda konu çekimlerimizi yaptık ve bunlarla ilgili örneklerimizi verdik. Şimdi artık sınava az bir zaman kala TYT deneme sınavları ve AYT deneme sınavlarıyla başlayacağız. Hemen isterseniz ilk sorudan başlayalım arkadaşlar. Bakın dünyanın şekliyle ilgili bir soru. 5-6 yıldır çıkmıyor. Hemen okuyalım 6. soruyu. 1. 30 ve 60 enlemleri civarında dinamik basınç kuşaklarının oluşması. 2. Meridyen yaylar arasındaki mesafenin kutuplara doğru azalması. 3. Güneş ışınlarının yere düşme açısının gün içinde değişmesi. Yukarıda verilenlerden hangilerinin oluşumunda dünyanın günlük hareketi etkili olmuştur? A. Yalnız 1, B. 1 2, C. 1 3, D. 2 3, E. 1 2 3. Şimdi arkadaşlar örnekleri incelediğimiz zaman şunları göreceğiz. Dinamik yüksek basınçların ya da dinamik basınçların oluşması ne ile ilgili arkadaşlar? Hemen aklımıza gelecek. Dinamik basınçlar dünyanın günlük hareketiyle oluşur. O halde birinci madde nedir arkadaşlar? Dünyanın günlük hareketi olduğu için bu madde olur. Değil mi? Unutmayalım. Dünyanın günlük hareketinden dolayı ne meydana gelir? Dinamik basınçlar meydana gelir. İkinci maddeye baktığımızda eğer bir maddenin içinde ekvatordan kutuplara doğru kelimesi geçiyorsa arkadaşlar biz bunu şöyle yorumlayacağız. Bu dünyanın şeklini çıkarmış olduğu bir sonuçtur arkadaşlar. O halde ikinci maddenin oluşmasının nedeni nedir diye sorarsa ekvatordan kutuplara doğru kelimesi olduğu için dünyanın şekli diyeceğiz arkadaşlar. Üçüncü maddede bakın dünyanın şekli, dünyanın yıllık hareketi, dünyanın günlük hareketiyle ilgili soru çözerken mutlaka maddenin içine bakmamız gerekiyor. Eğer maddenin içinde gün kelimesi varsa günlük hareket. Maddenin içinde yıl içinde varsa yıllık hareket. Maddenin içinde ekvatordan kutuplara doğru kelimesi varsa dünyanın şekli olur. O halde güneş ışınlarının gün içinde değişmesi dünyanın günlük hareketiyle ilgili bir maddedir. O halde burada cevabımız ne olacak arkadaşlar? Çıkacak. Cevabımız ne oldu gençler? Hemen söyleyelim. 1 ve 3 olacaktır gençler. Yani cevabımız ne oldu arkadaşlar? C şıkkı olacaktır. Evet, dünyanın şekli hareketleri 6 yıldır sınavda çıkmıyor. Her an nedir arkadaşlar karşımıza soru olarak gelebilir. Hemen isterseniz 7. sorumuza geçelim. Evet, 7. soru bir izohips sorusu. Yukarıda verilen topografya haritasında aşağıdaki şekillerden hangisi gösterilmemiştir? A. Falez, B. Kapalı çukur, C. Zirve, D. Delta, E. Haliç. Şimdi ok çekerek yapalım arkadaşlar. Şimdi ilk A şıkkında bakalım. Eğer izohipsler kıyıda birleşirse, kıyıda sıklaşırsa, yani 0 metre üzerinde yaklaşırsa bu bölgede arkadaşlar falezler oluşur. O halde yine A şıkkına baktığımız zaman falez bu izohips haritasında vardır diyeceğiz arkadaşlar. Hemen B şıkkına bakalım. Kapalı çukur. İzohipslerde kapalı çukur ok işaretleriyle gösterir. O halde bakın şurada izohipste ok işaretlerini gördüğüm için bu bölgede kapalı çukur ya da çanak ifadesini, değil mi? Çanak şeklini burada kullanabiliriz. O halde burada bu izohipste kapalı çukurda var diyeceğiz. C şıkkına bakalım. Zirve demiş. Arkadaşlar izohipslerde artı, nokta gibi işaretler zirveyi gösterir ya da diğer adıyla doruğu gösterir. O halde burada zirve de var arkadaşlar. D şıkkına bakalım. Delta. Arkadaşlar izohipsler eğer akarsu ya da akarsu denize döküldüğü yerde bir çıkıntı yaparsa, üçgen çıkıntı yaparsa arkadaşlar bu şekil delta olarak ifade edilir. O halde bu izohipsimizde delta da vardır. O halde şimdi izohipse baktığımız zaman toparlarsak zirve var, delta var, kapalı çukur var, falez var. O halde haliç nedir arkadaşlar? Yoktur. Sorumuzun cevabı olarak arkadaşlar burada haliç olacaktır. Haliç akarsuyun döküldüğü yerde girinti yapılan şekildir ve okyanus kıyılarında olur. Bunu da böyle bileceğiz. Hemen isterseniz diğer sorumuza geçelim arkadaşlar. Bakın izohipsler çok çıkar sınavda. Bunlara dikkat edelim. Ve sizlerin karşısına soru olarak gelebilir. 8. soruya geldiğimizde aşağıdaki grafikte 5 farklı merkeze ait bağıl nem oranları verilmiştir. Buna göre hangi merkezde buharlaşma hızı daha azdır? A1, B2, C3, D4, E5. Şimdi arkadaşlar bağıl nemin oranı havanın yağışı hakkında, yağmur yağıp yağmayacağı hakkında bilgi verir. Eğer bir bölgede bağıl nem oranı çok yüksekse o bölgede hava kapalı ve yağışlı hale gelir. O halde bir bölgede hava kapalıysa buharlaşma hızı nedir arkadaşlar? Azdır. Şimdi bir bölgeye bakalım şimdi burada da ikinci bölgeye. İkinci bölgede bağıl nem %20, dördüncü bölgede bağıl nem %80. O halde bağıl nemin çok yüksek olması havanın kapalı olduğunu gösterir. Bu da buharlaşma hızının az olduğunu ifade eder. O halde sorumuzun cevabı arkadaşlar D şıkkı olacaktır gençler. Şimdi hemen diğer sorumuza geçelim. 9. sorumuza. Bakın iklim tipinden mutlaka soru gelebilir. Evet. Dış kuvvetlerle ilgili soru 9. soru. 1. Kırgıbayır, 2. Plato, 3. Drumlin, 4. Barkan. Yukarıda verilen yer şekillerinden hangilerinin oluşumunda akarsular etkili olmuştur? A1 2, B1 3, C2 3, D2 4, E3 ve 4. Şimdi tek tek incelersek arkadaşlar, Kırgıbayır özellikle İç Anadolu bölgesinde bulunan bitki örtüsünün cılız olduğu tepeliklerde akarsuların derin yarıklar oluşturduğu tepeliklerdir. O halde Kırgıbayır'a baktığımız zaman Kırgıbayır bir akarsu aşındırma şeklidir arkadaşlar. Birinci madde nedir arkadaşlar olur. İkinci maddeye baktığımız zaman plato yine akarsuların aşındırdığı yüksek düzlüklerdir. O halde bu da nedir arkadaşlar? Akarsu aşındırma şeklidir. Bu da sorumuzun cevabı olur.
Drumline baktığımız zaman buzulların biriktirdiği nedir arkadaşlar? Buzul biriktirme şeklidir ve buzul ovası olarak karşımıza çıkar. Buzul biriktirme şekli. O halde bu nedir arkadaşlar? Drumlinler cevabımız olmaz. Barkan ise rüzgar biriktirme şeklidir. O da bir dış kuvvettir arkadaşlar. Unutmayacağım. Rüzgar biriktirme şekli. Şimdi o zaman tek tek değerlendirme yaptığımızda sorumuzun cevabı çıkıyor arkadaşlar. 1 ve 2 akarsu aşındırması olduğu için cevap ne olur arkadaşlar? Burada cevap hemen Adana olacaktır gençler. Dış kuvvetler ÖSYM'nin çok popüler konusu arkadaşlar. Her sene de soru ne yapar? Getirir. Bunlara dikkat edelim arkadaşlar. 2019 AYT'de 2 tane soru getirdi. Hemen şimdi diğer sorumuza bakalım. Son sorumuza. 10. Aşağıdakilerden hangisi şekilsel bölge oluşturulurken kullanılan fiziki ölçütlerden biri değildir? A. İklim türü. B. Kültürel özellik. C. Doğal afet türü. D. Bitki örtüsü. E. Toprak türü. Arkadaşlar fiziki bölge sınırlarına baktığımız zaman bu bölge sınırları dağlar, ovalar, platolar yani dağlık bölgeler, iklim bölgeleri, doğal afet bölgeleri, bitki örtüsü, toprak ve su özelliklerine göre bölgeler biz fiziki bölgeler diyoruz. O halde burada sorumuzun cevabı çıktı arkadaşlar. Kültürel bölgeler nedir arkadaşlar? Beşeri bölge grubuna girer ve sorumuzun cevabı arkadaşlar B şıkkı olacaktır gençler. Evet arkadaşlar, bu soru çözümleri mutlaka izleyin. Kanalımıza abone olun. Daha çok AYT ve TYT denemeleri yapacağız arkadaşlar. Çözeceğiz. Hoşçakalın.